Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi altı Eylül Cumartesi gününde ne gibi etkileşimler var onların üzerinden geçelim. Güne başlarken sabah saatlerinde Ay halen Oğlak Burcu'nda ilerliyor durumda yer alıyor arkadaşlar. Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan gece yarısından hemen sonra saat iki sularında Ay ile Mars arasındaki stresli etkileşim devrede olacak. E, gece uyurken biraz rahatsız bir etki verebilir arkadaşlar. Biraz kabuslu bir rol model çizebiliriz. Hala ayaktaysanız eğer ufak tefek yaralanmalara, kazalara, sakarlıklara karşı dikkatli olmakta fayda var. İletişimlerde kurduğumuz lisan, kullandığımız lisan da ekstra önem taşıyor pozisyonda. Sabaha karşı altı buçuk sularında ise Ay ile Merkür arasındaki stresli etkileşim devrede olacak arkadaşlar. Bu da fikir ve düşüncelerimizi karşımızdakilere geçirmek konusunda bazı zorlanmaları beraberinde getirebilir. E, Merkür Terazi burcunda yer aldığı için orta noktayı bulabilmek biraz zor olabilir. Ay zaten bu etkileşim sonrasında boşluğa giriyor arkadaşlar. Sabah dokuz sularında da Kova burcuna geçiş yapıyor. Ay Kova burcunda olduğu zamanlarda sosyal ve toplumsal konulara karşı daha duyarlı halde oluruz. E, adalet, hakkaniyet duygumuz ön plana çıkar. Daha mantık çerçevesinde bakıp durumları değerlendirmek ihtiyacında oluruz. Orta noktayı bulabilmek biraz daha kolay olabilir. Ee, burada karşımızdakileri yönlendirmek, e, dediğim gibi toplumsal konulara karşı veya hani onları ileriye götürecek bir takım fikir ve düşünceleri ortaya çıkartmak, parlatmak anlamında daha başarılı işler halledebiliriz. E, dijital, internet, elektrikle alakalı bir takım konularımız varsa, gündemlerimiz varsa, e, yeni bir takım projelerimiz varsa Ay Kova burcundayken bunları gerçekleştirmemiz daha kolay ve daha verimli olacaktır arkadaşlar. Akşamüstü on altı otuz sularında, dört buçuk sularında Ay ile Güneş arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak. Güneş de hali hazırda Terazi burcunda hatırlarsanız hava elementleri arasındaki destekleyici etki. Burada biraz daha mantık çerçevesinde hareket edebilmek, iç sesimizle aklımızın içindeki sesin birbiriyle senkronizasyon halinde çalışması, sosyal ve toplumsal konularla alakalı biraz daha duyarlı olabilmek, sosyal ilişkilerimizi daha güçlü bir şekilde ortaya çıkartabilmek, fikir ve düşüncelerimizi karşımızdakilere daha kolay geçirebilmek konusunda bize destek sağlıyor pozisyonda olacaktır arkadaşlar. Umuyorum harika bir cumartesi günü geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.